Ne yapıyorsun lan? Dur. Üst değişem üst. Pantolon kalsın. Pantolon. Öncelikle şuradan bir kamera alalım. Camera. Save'in linkini aşağıya koyarım, oradan şey yaparsınız. Yeah yeah aman pantolon. Oh. Yan yan. Oh, et koktu eh.
I gotta get me to the countryside.
Sikerim seni. Hadi.
Down?
Oha. Lan şey alsana, guard. Guard nasıl alıyorduk? Oh, hayalara hayalara çok güzel. Bu ne lan? Bu ne lan?
Gonna bail in a wheelchair when I'm done.
Kes. Akovak. Akovak. Dur lan. Bu oyunda hatırladığım tek bir şey varsa o da şudur. Heh. Tamam. What's up?
Raise up, Mark. Nobody punches C J.
Yeah. <laughs> Ne yapıyorsun? Hı?
Got all day.
Anlamadım. Sen pezevenk misin lan?
You gonna hate this. This the best you got?
Aha.
You gonna back down soon?
Lan.
You better look out.
Kesinlikle bu senden daha, daha adam. Yo. Bu senden daha adam bak.
Come on, you want a piece?
Ha ha.
Big sister's gonna put a hurting on you.
You don't need it now.
<laughs> Kanka ne bakıyorsun lan?
My pants when I saw that.
Yardım etsene lan.
You should run away.
Bekle oğlum. Hadi. Şöyle dur. Lan hadi sana lan. Çık. Boş ver bunu ya. Kim o bana ateş eden? Hangi şerefsiz?
Is you clumsy?
Polis bey.
Can I have this? You banging that that? You should bang.
Amına kodum. Bak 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 bak. Birleştirirsen seni öldürürüm adam.
Welcome to America.
Ne dedim ben sana? İşine bak. Heh. Sen de şunu bana ver ya. Dur bakayım. Paraşüt aç orospu çocuğu, öleceksin. Traktör lazım oğlum bize bize. Bize acilen traktör lazım. Traktör şart. Aha. Selam. Teyze.
I need that shit you drive.
Aynen. Şöyle.
Hah. İşte bundan beş altı tane yapacağız. Arka arkaya ve vurdu. Abi ne istiyorsunuz benden? Ben bir garip kör olanım. Polis bey. Aha. Nasıl U yaptım ama. Kanka neredeydin? Değil mi? Vallahi öldürürüm seni. Ha, düt düt etme iki dakika, işimiz var be. Heh, üçlü yaptım işte. Kanka. Hovercraft. Planner, Monster, Hovercraft, Helicopter. Allah'ım. Kırı jebre. Kardeş dur hele ya, dur. Hepsini tek tek değiştirdik.
Yarabbim kar kıyamet düştüğümüz duruma bak ya.
Lan uğraştığımız şeylere bak ha ya Rabbim ya.
Allah Allah.
Ya Rabbim ya. Hani bir yıldız kayar ya bazen. Amom hırar. Allah kahretsin, yavaş yavaş yavaş. Laybo. Öncelikle bu. Yavaş yavaş yavaş. Lan! Carro. <laughs> Ya Amom Hırar ne yapıyorsun ya Amom Hırar? Optimus ne yapıyorsun? Neyse olanla yapayım da videoyu kapatayım. Ana! Ana traktörüm gitmiş. Ana. Lan lan nereye gidiyorsun? Aptal olsun. Tut lan şundan. Tut lan şundan. Lan aa tam bu yerine geldik ha. Lan aga dur işte bak dur nereye bas.
I walked in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know. You already.